Daha öncesinden uyardım ya.
Tütün mü saracağım sana?
OG kuş mu? White Widow mu? Green mu?
Silver'ız.
Hangi tekelden aldın lan onu?
Dayı sen sapıtmışsın ya. Sen kendine gel bir amına koyayım. Ne içiyorsun sen kanka? Bonzai mi içiyorsun? Eroin mi?
Küfürsüz.
Taş. Kes lan. Ne?
Niye ne oldum ben durduk yere? Çekirdek çitliyorum.
Melih sen nerede yaşıyorsun Melih?
Melih sokakta yaşıyor amına koyayım.
Melih vurduruyor.
Götü dondu orospu çocuğun.
Cevdet böyle bak.
Kilerde.
Cevdet, bak Cevdet kameraya bakıyor.
Nerede? Kilerde mi? Kilerde mi yaşıyorsun dayı?
Rüzgar komik değilsin kank.
Dayı ben de Bodrum'un katında yaşıyorum ya.
Yok.
Sıkıntı, havalar soğuk biliyor musun?
Ben direkt Bodrum'da yaşıyorum. Bodrum.
Kanka ya sen. Bodrum şey mi?
Rüzgar kanka bir şey sorabilir miyim?
Bodrum Milas.
Rüzgar.
Mor.
Rüzgar. Rüzgar.
Yar sik.
Rüzgar. Milli misin?
Ben
Arkadaşlar
Her gün paflıyorum duman. Var mı lan freestyle atacak?
kaç lira kârdayım? Kaç lira kârdayım?
Var.
Marketçi görmedi.
Var mı freestyle atacak?
Ya, ver bir
Başla devamını ben getireceğim zaten.
Tamam bekleyin.
Neydi bu Discord?
Bekleyin bir beat açayım.
Neydi bu Discord?
Bak bura benim getto. Bak bura benim getto.
Psikopat mısın?
Gecekondu mahallesi. Ben Killer Rüzgar.
Psikopat
Ben Killer Rüzgar bak.
Psikopat mısın oğlum?
Sokaklarda.
Aynen kanka.
Killer Rüzgar ne aga?
Kila
Killer kelle yan
Killer Rüzgar ama oğlum.
Kanka psikopat mısın sen?
çarabadaki.
Psikopat mı?
Polis
Kanka.
Rüzgar.
Değil size freestyle atar gibi yaparım bu işi ama gelirim hepinizin içinden deşip.
Ya çoluk.